Nerede görevli şu anda?
Şu anda Eskişehir e, şeyde, Şehit Gazi'de.
Eskişehir.
Onun da psikolojisi bozulmuştur ama değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii. Ya zaten var ya bak.
Hareketleri öyle bir değişik bir hareketi yoktu. Normal bir şekilde eve geldiği gibi geliyordu. Ondan sonra Zeynel Boyacı kızımızı öldürüp gömmüş. Ondan sonra bize gelip biz ile birlikte sağa sola ararken böyle karakollara falan verdiğimizde o da gelip bizimle birlikte hiçbir şey şekil olmamış gibi bizimle birlikte arıyordu. Ece çok iyi bir kız, ona ne zarar gelebilir ki diyerekten bizimle birlikte şekilde arıyordu. Bize o bizi yanlış yerlerde arattı, yanlış yerlerde yöneltti. Onun için onun en ağır cezayı alıp yüce adaletimize güveniyorum ve çok üzüntülüyüm, konuşamıyorum bile.
Peki
A- tarifi yok yani, çok acımasız. Böyle bir şey olamaz yani.
ne istiyorsunuz şimdi siz adaletten?
En adaletten güveniyorum. O Zeynel Boyacı, o cani en ağır cezasını almasını istiyorum. Cezalandırılmasını istiyorum. Haberimiz yok. Sadece mesaj attığını, biz attıklarını gördük yani. Halasına atmış işte, akrabalara atmış, bize gösterdi. Sadece bunları bile biliyoruz yani. Mutlaka o atmıştır yani, başka kim atacak?
Evet. Kaç yıldır?
Evlendiğinden beri böyle çocuk dokuz yaşında, dokuz sene falan on sene oldu yani.
Hep birlikte yani gidip geliyordunuz, bir aileydiniz.
E, gidip geliyorduk, bir aile gibiydik yani. İnanamadık yani onun öyle şey yapacağını. İnsan ailesine bunu yapar mı? Aynı bir normal bir aile gibiydik yani. Gidip geliyorduk birbirimize.
Adalet istiyorsunuz yani.
Adalet istiyorum. En ağır cezasını almasını istiyorum. Allah yüce Allah'ım. Bütün adalete sığınıyorum.
De, daha yedi sekiz dokuz ay falan oldu e, çocuğum kaybolalı. Da hala içimizde acısı var. Bu cani adam mutlaka cezasını çekmeli. Ben yüce adaletimize güveniyorum. Bu çocuk e, kaybolduğu zaman bize dedi ki bu Ece erkek gibidir. Kendini e, şey yapmaz. Tamam mı? Biziyle beraber her yeri kendiyle beraber bizle aradı. Onun için bu bildiğin cani çıktı. Cani bu adam. Onun için bu adaletten e, sonuna kadar güveniyorum. Bunun yüce adaletimiz onun sonuna kadar cezasını verecek.
Siz Galiba değil mi? Sen girdi herhalde.
Aynen. Şu an evraklar girdi. Bakalım ilk duruşmamızı yapacağız. Ondan sonraki aşamada inşallah en ağır ceza alması için uğraşacağız. Önce Çocuk ve Kadınlar Derneği olarak Zeynep Ece Aksoy için buradayız. Ee, yine maalesef ki son bir haftadır da duyduğumuz gibi her gün artan kadın cinayetlerinden bir vakalardan bir tanesi bizim için. Zeynep Ece Aksoy yirmi altı yaşında eniştesi tarafından canice katledilen bir genç kızımız ve maalesef ki eğer ki faili başka bir cinayet işlemeseydi bugün Zeynep Ece Aksoy'un belki hala cinayet, e, cenazesine ulaşamamıştık. E, faili e, hakkında şu an iki tane cinayetten aslında e, soruşturma açıldı ve iddianame hazırlandı. Biri bildiğimiz gibi Ali Diken, diğeri de müvekkilimiz Zeynep Ece Aksoy aslında. Biz Zeynep Ece Aksoy adına e, önce Çocuk ve Kadınlar Derneği olarak mücadele etmeye devam edeceğiz. Kadın cinayetleri bildiğimiz gibi politiktir ve ancak unutmasınlar, biz meydanlardayız, biz bu sokaklardayız ve bu mücadeleye her zaman devam edeceğiz. Bırakmayacağız, yılmayacağız. Zeynep Ece Aksoy için de failin en ağır cezayı alması için elimizden geleni yapmak için buradayız. Ve yine sonuna kadar devam edeceğiz. Zeynep Ece'nin failinin de zaten cinayet sonrasında beş ay boyunca aileye, tüm yakınlarına ve yine Zeynep Ece'nin kardeşi, ablası beş ay boyunca yaptığı tek şey şuydu. Zeynep Ece sanki yaşıyormuşçasına Instagram'dan mesajlar atıldı. Zeynep Ece yaşıyormuşçasına telefonlar açıldı. Bu şekilde ailesinin e, suç duyurusunda bulunması da çok geç oldu aslında. Yani kayıp ihbarında bulunması da geç yaşanan olaylardan bir tanesi. E, maalesef burada artık ya failin soğukkanlılığı mı demek e, istiyoruz. O beş ay boyunca bunu nasıl yaptığına bazen insanın e, aklı, e, vicdanı, e, zihniyeti kabul etmiyor.
Hadi acele edin hadi. Hadi görüşürüz. Bilgi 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 abi.
Oğlum burayı kapattırma işte ya. Vallahi ya sen cumhur, ben sana cumhur.
Beyaz renkli Peugeot minibüs. Korsan taksi kaydı mevcut.
yetmiş yedi elli iki merkez takip ettim.
Onlar götürüyorlar. Onlar götürüyorlar da bir şey görünmez.
Bir arabayı açın da devre. Şu bizim kapı açılacak. Ee, bir basıverin komiserim.
Çekiyor musun?
Orada sağda kapının yanında şey yuvarlak bir bölüm var kalemlerin. O orada falçata var. Onu atar mısın?
Reis dikkat et, görmesin baba. Hadi gidelim. Hadi gitti hadi. Haydi. Haydi.
Güvenli bu tarafa.
Etmeden vereceğim anonsu ama umarım çok olmaz anons. Bilmiyoruz daha gerçek.